Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yaptığım mı diyorum. Aldığımız şu ne denir ona, şeker şeyini göstereceğim. İlk önce açalım. Yani daha yeni aldık. Kısaca. Şöyle. Açalım. Şöyle makas da gerekebilir diye makası aldım. Evet arkadaşlar, şöyle kenarından bir kesik açtık. Evet. Hadi ha gayret. Çok iyi kaplamışlar. Ama şekerlerin kalitesiz olabileceği için ben şekerlerini yemeyeceğim. Onun yerine şekerlerini çıkarıp içine başka ne bileyim çekirdek ya da başka bir marka şekerini koyacağım. Gayret. Dur, şurada da bir cırt cırt gibi bir bölüm vardı. Oradan kestik. Ha. Evet arkadaşlar, az kaldı. Ha. Hak. Evet. Şuradan da açtık mı? Bitti. Arkadaşlar şuradan da bir kesik atalım. Arkadaşlar çok zor şu an. Açamıyorum. O yüzden biraz kenara getirdim. Gayret. Oh, sonunda ya arkadaşlar. Amanın. <laughs> Arkadaşlar çok sevimli bir film. Arkadaşlar anlamadım. Paketinde kedi gibi, tavşan gibi bir şey var. Ama şu olan durum böyle. Görüşmek üzere.